Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Hatka alacak. Geç kalıyoruz arkadaşlar. Annemiz kızacak. Operatör olur. Arkadaşlar seri bayağı bir uzayacak. Bu seri çok iyi, ben bu seri konuşayım. Anlaşıldı değil mi? Sanıyorum. Ben bu hatayı biliyorum, bu hatayı bayağı bir mükemmel. Bunu incelemiştim ve aklımda harika bir harika bir harita. Bu haritanın seyitini yorumlarda sabitlediğim yoruma bakın, oradan bulabilirsiniz. Bu harita çünkü harika bir harita. Bu haritada ne doğru hemen gittiğine Bastion var. Altında bu köy var. Köy var burada. Altında da end var. Açık değil ama yine de idare eder. Ve portalı hemen tamamlayamazsınız da köyde iki tane demirci var. Ve onlardan elmas çıkıyor. O da şey toplayarak yapabiliyorsunuz. Bir de bunlar var. Bunlar da güzel bir. Şunu alıyorum çünkü hiç kimse tanıyorsunuz. Yeni taktim geçti.
Koltuk gibi çok değişik oldu. Ama bakma.
Arasın susabilir misin ya? Video çekiyorum. Lütfen sus. Zeki olduğum için şunu koydum. Kazmayı. Bütün bunları topladım. Evet. Şunu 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 al, şunu.
Şunu al. Kılıç, kalkan, kalkan. Üçüncü dakikada bu kadar hızlı geliştirmeyeceğim. Üçüncü dakikada şunu yapalım, şunu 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 birazcık görüyorsunuz mu? Ne uğraştım? Azıcık çaba attım bu kadar. Hadi hadi bismillah, hadi bismillah. Ben bayrağımı ne fark etmiyor. Buradan tam ne daha kapacağım, ne daha kapacağım uğraşacağım burada. Hadi. Hı. Şunu da tak. Aldım 9 tane. Ha! Ben ayaklarımdan korkuyorum çünkü bu şekilde ölmem. Allah'ım. Niye düştü ki? Normal bunun balta yaptım. Ben Ben Müslümanlar bu yoruma yazsın lütfen. Lütfen. Çünkü ben kendim Türk olarak doğdum ama burada başka bir ülkedeyim. Yani bunun bu saçma olabilir ama ben normal bazıları da öyle.
Bıraktım. Böyle.
Yok istiyorum. Ve bir de çok fazla olsa hiç video yapamıyorum. Siz de anlıyorsunuz. O kadar emek verdim. Dur şunu şuraya. Ve de iki tane var.
Arkaya döndüm.
Ne izliyoruz ki bak.
Bakın buradaymışlar. Ben tekrar iki tane kendi
Ne olur. Oyun bunu yaparken düşünmedi bile bence kan.
Ama bu çocuklar
Acaba bu oyun ne yaparken
aha bu arkadaşım
yoksa ben de iki tane lan. Bana ne yapamıyor musun? Ben erken buraya nasıl gidiyorum?
Doğru gidiyorum.
Merhaba bir tane. Oo, bu nasıl olacak? Aha böyle. Bir. Ondan sonra burada. Hadi diğer tarafa geçmeli.
Ben ellerim güzel
Hayır. Hadi lütfen lütfen. Sadece düz yapabilecek. Ne? O zaman ben nasıl yapacağım bunu?
Tam burada olacak o zaman.
Düşünüyorum. O zaman nasıl yapabileceğim? Takılmıyor toplanıyorum.
Ben şimdi buraya geleceğim.
Koş. Kova yapabilirsek koşmazdım.
Burada
Yemek ihtiyacım var şu anda. Neyse. Neyse ki ekmek. Dur. Zaman var. Zaman yok.
ses nereden geliyor?
Nerede lan bu çakıllar? Aa, koşamıyor muyuz? Ama komik değil.
Gidiyorum ben.
Nerede?
Şu o kıyıya gidiyorum.
Akmak.
Bıraktım. Şu an koordinatım şuraya gitmek.
Akmak. Akmak. Ekmek. Kapat.
Şuraya gideceğim. Şuraya.
Oğlum evde mor ne alaka? Eflatun mu? Eflatun boya var.
Tam.
Ent kristal, elmas, eflatun. Oğlum bu nasıl bir şey? Eşya çerçevesi. Hayır. Bana ayrıldığım şeyi yaptırtma.
Dur, dur.
Şapın içine de yapacağım zaten.
Benim için hakkı benim için.
Ve altınlar için. Orada daha iyiler.
Boneka Amboleka. Boneka Boneka. Boneka Amboleka.
Ulan güncellenmiş şunu. Oğlum o. Evet. Yok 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 yok. Tamam bu arada yatak yatak. Köyde uyandı beni. Lan ilk günümüzü atlattık. Dur bekle yine. Ya çekilsene.
Ben buna bakıyorum.
Bana.
Dünyanın en güzel haritası.
Ben koordinatları da seviyorum. Şu yatağı ver bana. Burada adamı ayıp olmasın diye adama ekstradan güzel bir konfor sağlıyor. Ben burada bir hafta var.
Bir maden gözüküyor.
Nasıl yakacağım? Nasıl yakacağım? Hemen aşağı dalmalıyım. Lütfen çık. Yok bu şaka zannediyorum ya. Çakıl neden vardı olmaya başladınız? Hı. Çakıl son çakıl çıkmıyor. TNT değil yok dünyada. Anda gördüm gördüm gördüm.
Burada demirler vardı.
Niye aklıma gelmedi? Ben annesinde burada savaşacaktım.
Survivor.
Annem botlalık aldım.
Emre abi Survivor tamam mı?
Ben oynamayacağım ki seninle.
Onu demeyeceğim. Survivor'da evde eşyalar alacağım zırhlar.
Tamam.
Ve öyle gelişe gelişe zırhlarımı, kılıçlarımı, kazmalarımı,
Evet. Ben yapmam öyle şeyleri.
geliş kalkan da.
Ben çakmak sana kaldı. Hadi. Tamam yaktım. Ama ilk önce blok almalıyım yanıma. Bolca. Bolca blok. Evet inşallah. Neden mi bolca yakılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü orası bayağı bir çok dolu. Ve eğer bir atan videomu o yüzden giderse dikkat etmeliyim. Çünkü en zorlu yerde bu. Ben bilerek yaptım. Blok topluyoruz. Blok, blok, blok. Burada durduracağız çünkü çok uzun sürüyor lan. Geldim yaptım, bakın ne kadar topladım, bu kadar yeter. Ya da birazcık daha kazacağım, bekleyin. Ölmemek için çok dikkatli olmalıyım. Kazdım ikisi de. Şimdi de bir zalimden kurtulmak için pikniklerden kurtulmak için bu şu bir tane bot yapacağım çünkü bot daha ucuz maliyet.
Kaç tane sonra kalkanlarımı
<laughs> Onun bende var mı zaten?
Ne?
Yok şey.
Bakayım bak.
Yok şey. Neyse ben de altın elma yapayım. Hop koyayım hop.
Craft the table.
Craft ediyorum.
The table. Craft the table.
Craft. Ben ne olmaz diye bir tane böyle altın elma yaptım. Çünkü biliyorum ki
Bulma.
dur lan ya da bir tane yataklar ne yaptığımı soracaksanız netherite için değil, tabii ki de koymak için.
O
Çünkü nerede de yatak patlar ya.
Öldüm artık. Ben olsaydım seni öldüreceğim.
İşte hadi neden yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü eğer toplamazsam ve eğer köyde toplarsam o zaman hem gereksiz olur. Ama eğer yünler toplarsam daha tasarruf ederiz. Çünkü köydeki yataklar daha ucuz olur ama daha az yatak kalır. Ben de o yüzden bunu yapmaya karar verdim. Şimdi de bütün yatakları koyayım. Tuk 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 tuk. Koymak için bu kadar çok yeter. Şu gereksiz eşyaları atayım bak. Bu at.
Bonito, bonito, bonito.
At.
Bonito, bonito.
Ama bu su bence oyun bit.
Bonito, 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 bonito.
İki yatak. Tamam, bloku da öne alayım.
Kıyafetlerini
Tamam, hazır mıyız? Hadi bismillah.
Yakalayamazsın, kaçabilirsin. Kaçabilirsin,
Ben yapmamam gerekiyor çünkü en büyük hatalarım var. O video sürecek. Ben durdurmazsam da uzun sürecek. Daha ne inmemiz ki? Nerede diyeceksiniz? Tam karşınızda. Ya ne diyorsunuz? Gastro. Lan Ne yaptım? Aha da.
Tamam.
Burada çok dikkat etmeliyim.
Elmas buldum mu?
Elmas var ben. Aşağı çıkıyorum, aşağı çıkıyorum, aşağı. Oy oy oy. Nasıl oluyor? Ama acele. Ay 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 ay. Ya niye okum yok?
Ne var bak?
Aa.
Ben
Hayır, hayda. Hayda almış öğretmenler gibi sinir etmeyin beni.
benimle Minecraft. Nasıl yaklaştırıyorsun? Buna kamera mı ekler? Bu senin evin mi? Başka.
Bana bakmadı değil mi? Ben yol yapa yapa geçeceğim.
Ne yok? Ne gerek var? Ben sana ben de bırakmayacağım seninle.
Adamım. Kalbim inecek kadar korkuyorum ya. Kalbim inecek kadar.
Trollemeyeceğiz ama sadece trollereceğiz. Çocuk gibi gireceğiz. Bana girsene. Bu benim destekli çocuk gibi gözüküyor.
Aha da. Görmedi mi? Görmemiş.
İnşallah.
İnşallah yoktur. Kenardan gideceğim çünkü ben alışkını biliyorum.
Onu yaptığımızda
Ama bloklarımızı da tasarruflu kullanmamız gerekiyor.
çocuk gibi davranacağız. Büyük şeyimizi yoksa büyük gibi davranacağız. Küçük küçük. Kameraman ben sana yapıyorum. Sen bana bakamayacaksın. Değil mi? Bunda da bakabilirdik ki. Hadi oğlum lan. Gel lan buraya. Oh ne?
Ay çatı koyayım, ay çatı koyayım.
Sana bakalım.
Tek atıyordu bana.
Hiçbir şey düşünmüyorsun.
Arkamdan geliyor. Çünkü adamlar bana tek atacak.
Nasıl uzaklaştırırsın?
Tek atacak. Hayır.
Ben yaşımda yaşımızı 533 olsun.
Ay şansımı çıkarmıyor.
Benimkine bak.
Neyse arkadaşlar, başka da oynarız. Tekrar oynamayız da başka oyun oynayacağım. Çünkü bir de
Arkadaşlar.
şurası buz.
Buraya ben gerçek çekiyorum. Arkadaşlar video bir abone olun.
Videoya sonuna geldik arkadaşlar. Seviyorsunuz.
Başka da.